Hennessy, OCB, C'est la vie, Italy, formale.
When no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe one day we'll wake up and this will all just be a dream. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. If you had up on the little lady, I told you, daddy's here to hold you through the night.
Bu kadar yeter hadi, videoya abone olup atmayı unutma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bisikletli Çocuk kanalına hoş geldiniz. Adımı çalan bir YouTuber vardı. YouTuber bile diyemem. Sahtekar. Bugün sizlerle Legolas'sız.
Oğlum bensiz video olur mu? Siz hayırdır kardeş?
Oğlum Legolas'sız video çekecektim diyecektim. Bu geldi. Sen nereden çıktın lan?
Bensiz video olur be.
Altımızda dans bile olacaktı.
Olmaz.
Şuradan atlayacaktım ama. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekeceğiz. Tabi bunların her şey planlandı tabi. Şuradan çıkmayı deneyelim bugün. Bisikletle demiştim ama.
Anam.
Bisikletle demiştim ama.
He aynen.
Kanka. Şimdi arkadaşlar ver kamerayı. Bir saniye. Arkadaşlar burada güp güzelim. Oğlum niye yakınlaştırıyorsun? Burada güp güzelim bir Maserati var.
Arabanın farı bizden pahalı arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Şurada da logosu var. Bugün sizlerle birlikte buna fake atacağız. Vallahi çarparsak 5 milyonluk oluruz kardeşim. Nerede baksan?
O sırada benim yanlamalar.
Oh fuck. Şimdi sen bizi çek, ben biraz bir tek tek yapayım. Fake make yapayım. Sonra Maserati'ye geçeceğiz.
Arkadaşlar kavga videosu gelecek.
Hayır. Kanka. Ailemiz gibi. Neyse.
Hepsi şakaydı Bremen.
<laughs> Arkadaşlar hepsi planlanmıştır bunun. Sen beni çek beni. Arkadaşlar gel bir yan kanka yanıma. Benim şu kolda bir değiş. Yanıma gelsen olur. Yakınlaştırma. Benim şu kolda baksanıza.
Ana diğerine bakayım diğerine.
Gevşemiş. Bunda olmuyor. Bu gevşemiş arkadaşlar. Şuraya göster. Ha şuraya göster. Şuraya şey yapacağız. Ya şuraya. Buraya sıkacağız bugün. Şimdi geç uzağa bizim videomuzu çek, ben Maserati'ye biraz fake atayım.
İlk önce ben atayım mı yanlayarak?
Kanka sen atma, sen aman diyeyim çarparsın çarparsın.
Tamam sen bekle ben bir yanlayarak atayım.
Tamam.
Özkan çek.
Ben yok şöyle yapacağım. Bir şey yapmadım ki oğlum. Yanımdan geçin. Özcan.
Ne?
Sen beni buradan çek. Sen bak şuradan. Şuradan. Dur.
Lan şuradan çeksene.
Nereden?
Şuradan.
Tamam.
Lan şuraya gel, şuraya, şuraya. Burada şimdi oraya.
Arka tekerine gel arabanın.
Gel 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 gel.
Hı.
Şimdi yanına git şimdi.
Ne?
Şimdi yanına git.
Ha tamam.
Hadi bakalım, bismillah.
Arkadaşlar kameramızın biraz matematiği yok.
Ya 100 alıyorum be.
Bekle, yapamadım, bir saniye.
Üçüncü sınıfta 100 almayı ben de biliyorum.
Aldın mı?
Derslerimi yapmadan sınıfa 10'da gelip 59 alan kötü öğretmenimden.
Bekle, yapamadım, bir daha yapacağım.
Oldu oldu oldu.
Bir kere de şuradan yapacağım.
Arkaya çarpmadım mı arkası daha pahalı.
Kanka sola daha iyi yapıyorum ben. Dur bekle, bir daha aşağıdan yapacağım, onunla çek.
Arkadaşlar bu videodan sonra yokuş videosu gelecek.
Daha. Beni çek beni.
Hayır daha değil.
Bekle ya, dengemi sağlayamıyorum.
Olmadı ya.
Ya beni çek. Ya beni çekmiyorsun ki sen ya. Bak full beni çek full. Uy! Ucu ucuna.
İyi. Hadi şimdi yokuştan videoya geçelim.
Arkadaşlar Migros'ta görüşürüz. Arkadaşlar Migros'tayız. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Alamine.